Fatma yumurtaları çıkar da bir omlet yapayım.
Gerek yok, ben yaptım. Fatma, Cengiz Bey'e haber ver, kahvaltı hazır.
Hemen. Ben söylerim Fatma, sen işine bak.
Geldim, geldim.
Hoş geldin, ben de sana bakıyordum. Geç.
Günaydın.
Günaydın Cengiz, gel. Hoş geldin.
Çocuklar nerede, inmediler mi daha?
Geç geldiler akşam.
Sen bizi mi bekledin yine bakayım?
Canım, siz olmayınca huzursuz oluyorum. Ne yapayım, huy işte.
Bu kadar geç geldiğine göre mevzu derindi. Ne konuştunuz bakayım abinle?
Aslında pek bir şey konuşmadık. Öyle arabada dolaştık durduk sadece.
Tarık böyle şeyler yapmaz aslında. Ne sıkıntısı var bu çocuğun anlamadım ben.
Ya var bir şeyler ama...
Günaydın, gel oğlum.
Ben kahvaltı etmeyeceğim, size afiyet olsun.
Oğlum iki lokma bir şey yeseydin, kaçmıyor ya şirket.
Annen doğru söylüyor oğlum, otur birlikte çıkarız.
Benim halletmem gereken bir iş var baba. Geç gelirim ben.
Oğlum, bugün yeni toptancıyla toplantımız var. Teklifi sen hazırlamıştın, unuttun mu yoksa?
Doğru ya. Nasıl da çıkmış aklımdan.
Ya ne işiymiş bu? Yani her şeyi unutturacak kadar merak ettim ben.
Neyse o zaman. İlk önce şirkete gidelim, bir hazırlık yapalım. Ondan sonra çıkarım ben.
Hadi bakalım.
Cengiz sen de bir şey yemedin.
Olsun, biz Tarık'la şirkette atıştırırız. Hadi oğlum.
Allah Allah. Hadi tamam.
Kız, sen hala ağlıyor mu? Amma rol yaptın ha geceden beri. Boşuna rol kesme, polisler görmüyor seni.
Benim bir suçum yok. Masumum ben.
He canım he, hepimiz masumuz zaten. Ne demişler, kader utansın.
Ben sizin gibi değilim. Ben hiçbir şey yapmadım. Çıkarın beni buradan. Masumum ben!
Ay yok. Oo hayatım. Hoş geldin. Bak görüyor musun? Dönüp dolaşıp yine buraya geliyorsun.
Hiç ima kaldıracak halde değilim Meltem. İhale dosyasının son halini kontrol etmem lazım.
Anlaşılan köylü güzelini hala bulamamışsın.
<laughs> Bulamazsın. Onu öyle bir kuyuya attım ki bir daha çıkıp da senin yanına gelecek yüzü kalmadı artık.
Fizibilite raporları eksik.
Öyle mi? Kusura bakma. Sen köylü güzelinin peşinden koştururken ben her işe yetişmeye çalıştım. Ama başaramamışım demek ki.
Meltem yine başlama lütfen. Sıla'yı iyice saplantı haline getirdin sen.
Hangimiz saplantı haline getirdi acaba Tarık? Farkında mısın? Ne zaman o kızdan bahsetsek anlamsız bir savunma haline geçiyorsun.
Bu konuşma hiçbir yere varmayacak. Seninle şu anda bunu tartışacak değilim. Bir an önce şu dosyayı tamamlasak iyi olacak.
Peki. Öyle olsun. Fizibilite raporu burada. Eksik bir şey varsa sen tamamlarsın artık.